Ne oldu oğlum? Hı? Sen beni ısıracak mısın? Hı? Sen beni ısıracak mısın? Hı? Hı? Tamam. Geç. Nereye gidiyorsun? Hadi. Yalan her yerde yalandır. Yılan da her zaman, her dönem yılandır. Yalana yılan diyen, yılana da işte derler ya, yılan olma, yalan da olma. Ama hep yılanlar ve yalanlar bir yerde, bir köşede, bir pusuda beklerler. Beklerler. Yani o pusuda bekleyen pusucular, yalancılar, hırsızlar, ağlarına düşürmek isteyen, ağlarına düşürdükleri o insanları, mazlumları yok etmek pahasına ellerinden geleni yaparlar. Bu devlet kurumu olsun, özel teşebbüsler olsun, hepsinde mevcuttur. Fakat bazen o kurumların içerisinde öyle beyinler vardır ki o beyinler hiçbir zaman hiçbir yalana, hiçbir hırsızlığa, hiçbir yanlışa tevessül etmezler. Etmek istemezler. Etmezler, etmek istemezler ve vicdanları el vermez, edemezler. Evet, zor. Yani bir yılı aşkın bir süredir pandemiyle mücadele ediyoruz. Pandeminin ismini bir yıl öncesine kadar bilmiyordum.
Lan pandemi. En sonunda bir televizyonda Sağlık Komisyon Başkanlarımızdan birisi söyleyince pandemi falan deyince, ulan dedim bu pandemi galiba bunlardan bahsediyorlar. Yani bu virüs dalgası var ya, onlardan. Demek ki dedim pandemi o. Yani şimdi ne yaparsak yapalım. Ne yaparsak yapalım. Biz virüsten, bu pandemiden korktuğumuz kadar, çekindiğimiz kadar, insanlarla aramıza mesafeleri uzaklaştırdığımız kadar, bak korkudan ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ne yapacağız? Korkuyoruz. Öleceğiz. Ölüm var. Peki sevgiden vaz mı geçeceğiz? Muhabbetten vaz mı geçeceğiz? Vaz mı geçeceğiz? Pandemi var diye, işte virüs var diye, inanmamız gereken inançlı değerlerimiz varken, inançlarımız varken, o inançları da ya dilim varmıyor. Söylemek istemiyorum. Yaradan'dan başka hiçbir zerreden korkusu olmayan insanlar bir gün kazanacaklar. Haklı oldukları durumlarda her an, her zaman kazanacaklar. Kazanacağız. Neyi kazanacağız? Allah'ın yoluna gitmenin, teslim olmanın, teslimiyetin mükafatını inşallah kazananlardan eylesin Rabbim bizleri diye dua etmemiz gerekirken biz hala, yani ben şahsım adına konuşuyorum ya. Alınmayın, kimse alınmasın üzerine. Kimseyi yargılamıyorum. Ben kendimi yargılıyorum. Kimseyle bir derdim yok. Kendi kendine konuşan adamım ben. Burası da benim kanalım. İsteyen dinler, istemeyen dinlemez. Basar düğmeye başka birine geçer. Sıkıntı yok. Hiçbir bedenin sahibi, hiçbir bedenin yönlendiricisi, hiçbir beynin yönlendiricisi, hükmedicisi bu pandemi olmaz. Virüs olamaz. Teslim olmamalıyız.
Bunun için direnmeliyiz. Birbirimizi sevmeliyiz. Birbirimize muhabbetle yaklaşmalıyız. Merhamet duygusunu kaybetmemeliyiz. Vicdanımızı çöpe atmamalıyız. Merhametli olmalıyız. Vicdanlı olmalıyız. El insaf. 11 ay. Toplamda 12 ayda. 11 ayın sultanı. Evet. 11 ayın sultanının içerisindeyiz. Sadece bu ay değil, 11 ay bu ay içerisinde ve bu aydan sonraki ayları takip eden aylarda olmamız gereken gibi olmalıyız. Gibi olmamalıyız. Gibi. Yani. Gibi. Uzun mesele gibi anlatmak. O yüzden gibi diyorum, bekliyorum, durduruyorum. Olmak, erişmek, onlardan olmak lazım. Erişenlerden Rabbim bizleri, olanlardan Rabbim bizleri inşallah ömrümüz boyunca bize biçmiş olduğu nefes ve ömür boyunca olmamızı bize nasip eylesin. Evet. Yalan, nifak, düşmanlık, 81 il bir bütün ülke Türkiye diyoruz. Neden? Neden mi? Her bir beden bir Türkiye'dir. Her bir beden bir ülkedir. Her bir beden bir dünyadır. Bunun için böyle 81 il bir bütün ülke Türkiye diyorum. Kimine göre boş. Evet. Kimine göre de hoş. Kimine göre ise laş. Olmayacak bir şey yani. İnsan isteyince her şey olur. Yeter ki kalben istesin. Allah hakimlerin de hakimidir. Evet. Yeryüzündeki hakimlerin de hakimidir. O yüzden Hiç kimse kendisini yargılayıcı pozisyona koymasın. Yargılayıcı Allah'tır. O yüzden biz önce kendimizi eğitmeliyiz. Ya da bizden olanları eğitmeliyiz. Kendimizi eğittiğimiz gibi çevremizi de eğitimli olması noktasında haberdar olmalıyız. Gördüklerimizden, duyduklarımızdan, bildiklerimizden sorumlu olduğumuzu her zaman aklımızda tutmalı ve çıkartmamalıyız. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Birisi alacak çalışmadan 10 bin lira aylık, birisi alacak 20 bin lira aylık, birisi alacak 3 bin lira aylık. Ama çalışacak. Evet. Kimisi gönlüyle var olacak orada. Kimisi düşünceleriyle var olacak. Kimisi bilgisiyle var olacak. Kimse kendi işini başka birine yüklemeyecek. Kendisi yapacak. Ardından gelen kendi saat dilimi içerisinde görevini yapacak. Herkes saat dilimi içerisinde görevini yapacak. Yapmadığı halde yapıyormuş gibi görünüp de nema almayacak, nemalanmayacak. Boşuna devletin kurumlarını, boşuna özel, genel, tüzel çalıştığı yerlerdeki hiçbir yerde ben burada varım diye söylemeyecek, söylenmeyecek. Gerekenin en güzelini, en iyisini yapmak için mücadele edecek. Yani bulunduğu yere değer katacak. Bu benim görevim değil. Hangi senin görevin değil? Ne senin görevin değil? İnsanın görevi biter mi? İnsanın beyni durduğu an görevi biter. Nefesi, beyin durunca zaten nefes de durur. Yani kalp durur, kalp susar. O zaman görevin biter. Yeryüzünde yaşadığımız her an hazır bir neferiz biz. Her birimiz. Kendini böyle düşünmeyen, böyle varsaymayan hiçbir kimse ben bencil değilim diyemez. Bencildir. Ukaladır. Yalancıdır. Sahtekardır. Geldiği yere hakkıyla gelmemiştir. Al tekke ver külah demiştir. Evet. 49 yıl. 49 yıllık ömrümde doğruluktan, samimiyetlilikten, merhametlilikten, vicdanlılıktan hep kaybettim. Hala daha kaybediyorum. Ne yapacağım? Vicdanlı olmayı bırakacak mıyım? Merhametli olmayı bırakacak mıyım? Ne yapacağım? Bıraktığın zaman bitmişsindir. Bırakmayacaksın. Kazandıkların kaybettiklerini yüze, bine, ona, 10 binlere katlasa da sen duruşunu bozmayacaksın. Meteliksiz kalsan Allah seni aç bırakmaz. İnan buna. Ben 49 yıldır hiç aç kalmadım. Evet, çok zor günler geçirdik. Çok zor anlar geçirdik. Ama aç kalmadım. Sadece kendini bilmez kullar bazı insanların, birçok insanların toplumda işini, yaşam biçimini, düzenini yıkmak için her türlü fırıldaklıklarla sana hücum eder. Ama onların planı Allah'ın yapmış olduğu planın üstüne çıkamaz. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hı? Ne oldu? Evet. Böyle. Şimdi şöyle. Evet. Maşallah. Bir sokaktan bırakılan bir kedi vardı. O kediyi de anne olan kedi, bakın Anne olan kedi görüyorsunuz ve sahiplendi. O kedi gibi işte bir hayvan diyoruz ya, bir kedi. Başka birisinin kedisini, başka birisinin yavrusunu sahipleniyor. Bağrına basıyor. Evet. Biz ne yapıyoruz? Atıyoruz. Dışlıyoruz. Nasıl iş bu? Nasıl dünya bu? Allah her şeyin üzerinde bir plan yapmıştır ki gel. O planın üzerinde hiçbir kimse plan yapamaz. Evet. Bu dünyada iyilik kazanacak. 81 il bir bütün ülke Türkiye diyoruz. Bir omurgada bütün Türkiye diyoruz. Bir omurgada bütün dünya diyoruz. Evet. Bu bir proje. Ne projesi? Parçalama, bölme projesi mi? Hayır. Bütünleştirme, perçinleştirme projesi. Perçinleştirme. Allah Celle Celaluhu yani gök kubbeyi bize çatı yaptı da, yeryüzünü bize döşek, minder yaptı da. Bak çatımız var. Çatı var. Zemin var. Yani temel var. Evet. Direkler var. Bu sema ile yeryüzü arasındaki boşluk direk. Duvar. İşte biz bunu bilmiyoruz. Türlü türlü renklerde insanlar yarattı Rabbim. Ben size onlarla istişare kurun, anlaşın, birlik olun, dünyada yaşayın. Tabii ki kırgınlıklar olacak. Ama o kırgınlıkları da benim size vermiş olduğum akıl ile, beyin ile, ilim ile onları uyuşturun. Demedi mi? Biz ne yapıyoruz?
Dünyevi ihtiraslarımıza yenik düşerek dünyada sanki çivi çakacağız, mıh çakacağız gibi düşüncelere kapılıp debi deryaya da sahip olsak, birçok debi deryanın sahibi olmamız için mücadele ediyoruz. Mücadeleyi bırak demiyoruz. Allah da demiyor. Karınca mücadele etmiyor mu? Bazen böyle sümüklü böcekler var, yani kaplumbağa gibi. Çok az yürüyorlar. Onları görünce eğilip kaldırıyorum, kenara koyuyorum. Çünkü çok yavaş gidiyorlar. Onları herkes eziyor. Bir merhamet duygusu ile Rabbim bizleri katında var eylesin. Yani kafam çok karışık değil. Ama gel, gel bakayım buraya. Bakın. Kedi görüyor musunuz? Bu siyah beyaz bir kedi. Gel, gel. Bak. Bunun annesi yok. Babası da yok. Var da yok. Ben bilmiyorum. Tanımıyorum. Geç bakayım. Birisi koymuş işte ofisin önüne. O bilgisi gelince biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sağ olsun dostlar, gönül dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, birlikte çalıştığımız insanlar, birlikte var olmaya çalıştığımız ve ayakta kalmaya çalıştığımız dostlarımız. Ve biz bir bütünüz arkadaşlar. 81 il, bir bütün ülke Türkiye'yiz. Ay yıldızlı bayrağın altında yaşayan, yaşamak zorunda bırakılan değil. Biz hiçbir şeye, hiçbir zaman ay yıldızlı bayrağın altında kimseyi yaşamak zorunda bırakmıyoruz. İsteyen yaşar, istemeyen istediği yere tıpış tıpış gider. Evet. Her şey gönlünüzce olsun.
11 ayın sultanının içerisindeyiz. Ve benim için 11 ayın sultanı yaşadığım her dönemde olmuş olduğum, nefes almış olduğum her an. Allah'ın bize emretmiş olduğu 11 ayın sultanının içerisindeyiz ya. Bu 11 ayın sultanı, ben tabii böyle bir şey düşünüyorum. Yani daha doğrusu konuşuyorum. 11 ayın sultanı, o 11 ayın içerisinde yapmış olduklarımızı taçlandırmanın zamanı. Ve bu aydaki tacı almamıza sebep olacak olan duygular, hareketler o 11 ay içerisinde saklı. Ben bunu anlıyorum bu aydan. 11 ayın sultanından bunu anlıyorum. Ve ben bunu böyle düşünmekte haklıyım kendime göre. Kimileri diyor ki tok işte acın halinden, aç tokun halinden anlaması için falan filan. Sen tokun halinden, tok acın halinden anlamıyorsa bu ay neyi kazanacağını düşünüyor. Bir de bunu düşünmek lazım yani. Ben bunu düşünüyorum. Eğer ben bir acın halinden anlamıyorsam ya da bir tok ben açken benim halimden anlamıyorsa o neyi kazanacak acaba? Tam işte ama bir şansımız var. O şansımız bu sultan olan bu ayda başlayıp bir dahaki sultana kadar, yetişene kadar inşallah yetişiriz. Yine düzeltme şansımız var. Evet, yaşıyoruz. Bir şansımız var. O şansımızı Rabbim bize hayırlısıyla değerlendirenlerden eylesin. Cümleden sağlık, sevgi, huzur ile var olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.